Hocam yarın için başarılar diliyorum. Şampiyonlar Ligi'nde mesela grubunuzun en kolay takımı olarak gösterilen Kopenhag'ın bile dün akşam Manchester City'ye çok zorluk çıkardığını gördük. Gerçekten bu aşamalarda favori takım kolay kolay olunmuyor. Sparta Prag eşleşmesi Galatasaray için aslında kolay gösteriliyor ama zor bir takım. Sonuçta iki ayaklı bir maç. Yarınki maçın tur için en kritik akşam olduğunu düşünüyor musunuz? Çünkü genelde Türk takımlarının son zamanlarda bu tarz takımlara karşı çok zorluk yaşadığını görüyoruz.
Ya şöyle tabii genel olarak baktığımızda yani çok erken rakibi tanımadan, mesela Kopenhag kimse tanımıyor ama kolay olarak görüyor. Ne Kopenhag'ı seyretmiş, ne kadrosunu biliyor, ne oyuncusunu biliyor ama herkes Kopenhag kolay takım diyor. O yüzden yani oynadıktan sonra görüyorsunuz ve insanlar da seyredebiliyor ve biz ilk maçı oynadığımızda Kopenhag'la 2-2 bittikten sonra tabii ki çok büyük eleştiri aldık. Yani Kopenhag'ı nasıl yenemezsiniz diye. Ama dediğim gibi Avrupa'da Şampiyonlar Ligi'nde özellikle kolay takım yok. İşte Sparta Prag da aynı şekilde, yani o da Kopenhag'a elenerek geldi Avrupa Ligi'ne. İki maçta berabere kaldı, penaltılarla elenerek geldi. İyi bir takım, gruptan çıkmış bir takım zaten. Güçlü bir takıma karşı oynayacağız. Oyun olarak güçlü, kaliteli oyunculara sahipler. Ama biz de iyi maçları çok daha iyi oynuyoruz. Bu anlamda bu maçı önemsiyoruz, konsantre olduk ve iyi bir maç oyunu karşımızda da oynayan bir rakip var. Yani onu da altını çizeyim, oynayacak ve toplu oynayan bir takım var. Biz de bu maçları daha iyi oynadığımızı düşünüyorum. Yarın hedefim tabii ki ilk maçta kazanmak.
Bir yanıyla da İstanbul Büyükşehir Belediyesi spor kulübümüz olarak da spor etkinlikleri olarak da ki kulüp başkanımız da burada. O bölümde de en çok amatör branşları ve olimpiyatta sporcu yetiştirme konusunda özenli bir çalışmamız sürüyor. Bugün hem sizin yanınızda olmak bana ciddi bir moral verdi. Sporcular, çok beğenerek izlediğim sporcularla yan yana olmak hem de Faruk Bey'in liderliğindeki bu değerli kulübümüzün içinde olmak, buradaki o aile duygusunu hissetmek çok keyifli. Sevgili hocamıza, bütün teknik heyetine, bütün sporculara da başarılar diliyorum.